Bursa Ovası'nın gözdesi Santa Maria armudu lezzeti ve kalitesiyle ön plana çıkıyor.
Armut Bursa'nın, özellikle de Gürsu yöresinin çok kıymetli bir meyvesi. Türkiye'nin en iyi meyvelerini, armutlarını Gürsu ilçemizdeki çiftçilerimiz üretiyor. Gördüğünüz gibi e, oldukça da albenisi yüksek ürünler.
Bursa, Türkiye'nin armut üretiminin yaklaşık yüzde kırkını karşılıyor.
Bu sene geçen seneye göre yüzde dokuz civarında bir üretimde artış beklemekteyiz. Yani Türkiye'de hem yurt içi ihtiyacımızı hem de yurt dışı ihtiyacımız, ihtiyacını, ihracatı karşılayacak düzeyde ürünümüz her sene piyasaya çok kaliteli bir şekilde çıkarak sunulmaktadır.
Hasat yapan üreticilerle bir araya gelen Bursa İl Tarım ve Orman Müdürü Hamit Aygül, Santa Maria ve Deveci cinsi armutların önemli bir ihraç ürünü olduğunu vurguladı.
Bu ürünleri tabii doğrudan piyasaya sunduğumuz gibi hem yurt içi hem yurt dışı, yine Gürsu yöresinde çok miktarda soğuk hava deposu var, hem kooperatiflerimizin hem özel sektörün. Bunlar depolarımızda da tutularak kışın ihtiyaç duyulan zamanlarda veya yılın diğer zamanlarında hem yurt içi piyasasına hem yurt dışı piyasasına verilmektedir. Geçtiğimiz yıl armut ihracatında Bursa olarak yirmi altı bin tonu geçtik. İnşallah önümüzdeki süreçte bu ihracat değerlerimiz artarak devam edecektir.
Gürsu'da daha dalındayken satılan Santa Maria armudunda yaklaşık elli bin ton ürün alınacağı öngörülüyor.